Allah sabır ve sebat versin. Bu yol öyle bir günlük, iki günlük bir yol değil. Bu yola girenler sabırlı olmak mecburiyetinde. Eğer bu yolun nimetini size başında gösterseydiler hepiniz akıl hastası olurdunuz, şu olurdunuz, bu olurdunuz. Onun için biraz sabırlı olacaksınız, sabredeceksiniz. Yani bu yola girenler sabırlı olmak mecburiyetinde. Yani sizin nimetiniz, sizin hazmedeceğiniz durumda olsa gösterirler de verirler de. Niye vermesinler ki? Sizden sakınıp da başkasına mı verecek? Yok. Ama ve lakin sizin hazmedeceğiniz durumda değil, sizin vücudunuzun biraz daha büyümesi lazım. Bunu hazmedebilmesi lazım. Vücudun büyümesi şeriatla olur, tarikatın adabına uymakla olur, rabıtayla olur. Rabıtaya devam ettiğiniz müddetçe sizin vücutlarınız da büyür. Rabıta, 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 ondan sonra inşallah mürşidin vücudu sizin vücudunuzda, sizin vücudunuz da mürşidin vücudunda yok. Ondan sonra işte o vücuda o iltifatlar gösterilir ki o hazmedebilir. Yoksa bir yaşındaki bir çocuğa, bir üç yaşındaki bir çocuğa e, onu yiyebileceğinden fazla verirsen öldürürsün. Helak edersin, mahvedersin. En azından hastalanır. Şimdi getir bir çocuğa, küçücük bir çocuğa, emzikteki bir çocuğa. Sen yemek yedirmeye kalk. Yiyebilir mi o yemeği? Yiyemez. Ama ağzını açar. Kaşığı ağzına götürdüğün zaman ağzını açar. O bilmez. İşte mübtedi alemindeki müridin arzusu isteği de odur. O çocuğun ağzını açması gibi. Yiyip yiyemeyeceğini bilmemesi gibi. Ama onun annesi, onun bakıcısı, onun hizmetlisi onu bilir mi? Bilir. O her ne kadar ağzını açarsa açsın, o onu eğer yiyemeyeceği bir şeyse ona vermez. Veya yiyeceği kadar, hazmedeceği kadar verir. Onun hasta olmasına izin vermez. Onun arzusu, onun isteği, o her ne kadar merhametli olursa olsun, neticede o merhameti onu şuraya sevk eder. Der ki, benim çocuğumun hasta olmasını ben ister miyim? İstemem. O zaman şu anda ağlarsa ağlasın. Her gün ağlayacağı, daha sonra devamlı müzdarip, ızdırap içerisinde olacağı, hasta olacağı, şu anda bir anlık bir ağlama ağlayacak, ağlasın. Bunu böyle bilip böyle düşünmek mecburiyetindeyiz. Başka şekilde düşünürsek yanlışa gideriz. Mürşidiniz sizden hiçbir şey kıskanmaz.
Mürşidiniz her şeyi size fazla. Zaten sizin ruhaniyetinize o iltifatı yapıyor. Ama sizin onu görmeniz için mürşidinizde fani olmanız lazım. Mürşidde fani olmanız için rabıtanızı artırmanız lazım. Hizmetinizi artırmanız lazım. Ki vücudunuz büyüsün. Yoksa onun hizmete ihtiyacı yok. Onun sizin rabıtanıza da ihtiyacı yok. Allah onu aziz etmişse zaten azizlerden birisidir. Onu kimse zelil edemez. Yok, Allah ona öyle bir nimet vermemişse zelillerden birisidir. Bu, o nimet onun üzerinde olmadığı halde eğer o nimet varmış gibi kendini gösteriyorsa o zaten zelillerden birisidir. Onu da kimse aziz edemez. Bütün dünya bir araya gelse, ona iltifat etse, ona haşa haşa secde etse yine onu aziz edemez. Çünkü Allah onu zelil etmiştir. Öyleyse ben de diyorum ki Allah rızası için bunlara ihtiyacı olmadığı gibi bunlar ona artı bir şey de kazandırmaz, ondan bir şey de eksiltmez. Ama sizin için bunlar çok önemli. Bunları böyle yaparsanız, rabıtanızı devam ederseniz, rabıtanızı artırırsanız, her an rabıtanızla beraber olursanız sizin vücudunuz erkenden büyür.